Burada konuşulması gereken
Tacikistan'ın Ankara Büyükelçisi Farruh Homiddivamiç Şaripov, Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanlığı'na getirilen AK Parti M K Y K üyesi ve Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi'yi makamında ziyaret etti. Büyükelçi Şaripov Zeybekçi'ye yeni görevinde başarı temennisinde bulundu ve hayırlı olsun dileklerini iletti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sanayi Komisyon Başkanlığı makam odasında gerçekleştirilen ziyaret oldukça sıcak görüntülere sahne oldu. Büyükelçi Şaripov, Tacikistan'la Türkiye arasında ekonomik ve kültürel işbirliğinin artırılması için Sayın Zeybekçi'nin Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığı yaptığı dönemden başlayarak inanılmaz katkıları olmuştur. Bu konuda gösterdiği hassasiyet için kendisine çok teşekkür ediyor, yeni görevinde başarılar diliyorum dedi. Milletvekili Zeybekçi ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Sayın Şaripov'a bu nazik ziyareti için teşekkürlerimi iletiyorum. iki bin dokuz iki bin on iki yılları arasında Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığı yaptığım dönemde iki ülke arasında ikili ilişkilerin artırılması için elimizden gelen gayreti gösterdik ve o dönemde yerel yönetimler alanında önemli işbirliklerimiz oldu. Ekonomik ve kültürel işbirliğinin artırılması için biz yine üzerimize düşen görevi yapmaya devam edeceğiz. Bu nazik ziyaret için Sayın Şaripov'a bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum dedi.